Tam masraflar bitti derken debriyaj asansör düğmesi misali içine kaçtı. Debriyaj üst merkezi bozulmuş. Hemen aldım parçamı, geldim ustamın yanına. Ustam dedi bugün işim var git dedi, yarın gel. Ertesi gün yine geldim ustamın yanına. Ustam dükkanda yok, arabayı bıraktım Allah'a emanet gelince yapar diye. Şöyle Kestel Sanayisi'nden aşağı doğru yine yalın ayak gidiyorum. İyi ki bayramda arıza yapmadı vallahi. İzmir'e gittik geldik Mazda'yla. Burada gördüğünüz gibi babam her zamanki gibi aldı beni Starex'le. Canım karavanım benim. Neyse oradan dükkana gittik, çalıştık. Akşam araba hazır olmuş. Babama dedim bak aha bu parça bozulmuş. Vallahi dedi bir şeye benzetemedim, bu nasıl parça dedi. Neyse ustam dedim eline sağlık. Parayı da bayıldıktan sonra bindik yine Mazda'ya, doğru Kumsaz'a yola çıkacağız. İnşallah yolda yine debriyaj bozulmaz. Bindiğim gibi kontrol ettim, şu anlık bir sıkıntı yok. Yolda da giderken bir sıkıntı olmadı. Mazda beni sağ salim Kumsaz'a getirdi. Arabamı çok seviyorum ama bazen böyle şeyler yapıyor maalesef. Burada Şirin'le beraber yine kudurmaya başladık her zamanki gibi. Aman ya, otuz küsür yaşında araba olur bu kadar deyip geçiyorum.